Merhabalar. 13 Ocak'ta Sinovac firmasının ürettiği koronavakisimli COVID aşısı Türkiye'de acil kullanım onayı aldı ve sağlık çalışanlarına uygulanmaya başladı. Hatta bugün dördüncü gündeyiz. 700 binin üzerinde bireyin aşılandığını görüyoruz. Bugün bu aşı hakkında ne biliyoruz ve nasıl biliyoruz bunu konuşacağız. Ben Defne Üçer Şaylan ve konuğum Profesör Doktor Murat Akova. Murat Hoca Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Enfeksiyon Hastalıkları Anabilim Bilim Dalı Öğretim Üyesi ve aynı zamanda Bilim Akademisi Üyesi. Hoş geldiniz hocam. Merhaba, hoş bulduk. Şimdi öncelikle güvenlik e, üzerine sormak istiyorum. Koronavak aşısı güvenli mi? Aşı olan bireylerinde bekliyor e, ve ciddi yan etkiler hakkında yeterince veri var mı elinizde? E, koronavak bir inaktive aşıyor. Yani tüm virüsün e... Propiolaktam adı verilen bir kimyasal madde ile inaktif edilmesi sonucunda hazırlanan bir aşı. Bu aslında daha önce e, pek çok aşının hazırlanmasında da e, kullanılmış bir yöntem. Bu yolla e, hazırlanan aşılar genellikle güvenlik açısından çok büyük problem çıkartmıyorlar. Aşının içerisinde alüminyum hidroksit adjuvan olarak kullanılıyor. Bunun dışında da pek başka bir katkı maddesi yok. Dolayısıyla e, alerjen olabilecek iki tane madde var. Alüminyum hidroksit ve virüsün kendisi. Şimdiye kadarki güvenlik verileri, yani Türkiye'de yapılan çalışmalar, Brezilya'da ve Çin'den gelen veriler aşıyla ilgili ciddi bir yan etki profili ortaya koymuyor. Bizim kendi çalışmamızda bir kişide gelişen bir ciddi alerjik reaksiyon olmuştu. O kişi hastaneye yattı ve ertesi günü taburcu edildi. Şimdi bu yeni aşılama kampanyası çerçevesinde bir hekim arkadaşımızda daha buna benzer bir reaksiyon olduğunu Basından öğrendik. Ben o hekim arkadaşın yakını olan bir başka doktor arkadaşım, meslektaşımın vasıtasıyla da o bilgiye ulaştım. Ama her iki kişinin de geçmişinde ciddi alerjik olaylar var. Dolayısıyla hani böyle bir alerjik yatkınlığı olunca muhtemelen bu aşıya karşı da bir reaksiyon verdiler diye düşünüyorum. Onun dışında şimdiye kadar ciddi bir yan etki bildirilmiş değil güzel peki daha önce covid 19 geçirmiş bireylerin aşı olması sırası geldiğinde öneriyor musunuz bu da çok iyi bildiğimiz bir konu değil ama şöyle bir veri var elimizde en azından yayınlanmış üç tane önemli makale var ciddi dergilerde yayınlanmış o da doğal yoldan geçirilmiş hastalığın Hele hastalık e, semptomatik olarak yani belirtilerle, ciddi belirtilerle, ağır belirtilerle geçtiyse bu kişiler çok yüksek antikor üretiyorlar. Ve bu antikorlar kanlarında en az 6 ay müddetle koruyucu olarak kalıyor. Üstelik antikor haricinde hafif orta şiddette bile geçirmiş olsanız T hücre immünitesi dediğimiz e, hücresel bağışıklık yani antikor üretme dışında bir başka yolla da e, bağışıklık e, kazanma söz konusu ve bu kazanılan bağışıklık da uzunca bir süre devam ediyor. E, dolayısıyla hastalığı geçiren kişiler e, yaklaşık olarak 6 ay hastalığa karşı bağışık olarak kalıyorlar. Şimdi arada bir yerde hastalığı geçirmenize rağmen tekrar aşı yaptırırsanız ne olur? Bunu çok iyi bilmiyoruz. Muhtemelen bu bir hatırlatma, bağışıklık sisteminize bir hatırlatma rolü oynayıp e, biraz daha antikor ürettirir. Ama tabii daha önceden sizde mevcut olan antikorlar bu aşının içerisindeki antijenle birleşip ilave başka bir reaksiyona sebep olur mu? Bu bilinmeyen bir durum. Dolayısıyla eğer son 6 ay içerisinde ciddi semptomlarla hastalık geçirmiş bir kişi söz konusuysa ve eğer antikor düzeyi de biliniyorsa, her zaman tabii bunu bilmek mümkün değil ama hekimler buna baktırabiliyorlar, bu durumda aşı yapmak çok anlamlı değil. Şimdi işte özellikle hekimlere bir sıralama içerisinde hemen öncelikle aşı yapma şansı verildiği için bu soru çok soruluyor bugünlerde hekim arkadaşlarımız tarafından. Hani ben aşı hakkımı kaybetmeyeyim, işte hastalık geçirmiş olsam bile ilave doz aşı yaptırayım diye. Bu çok gerekli bir şey gibi gözükmüyor. Ama 6 aydan önce hastalığı geçirdiyseniz Hafif geçirdiyseniz, asemptomatik geçirdiyseniz, şimdi aşı yaptırmak gerekebilir ama ondan önce, ondan sonra geçirdiyseniz, son altı ayda aşı yaptırmaya gerek yok gibi gözüküyor. Ha. Şimdi esas e, tartışılan geçen hafta özellikle bir e, konuya gelelim, aşının koruyuculuğu veya etkinliği, etkililiği. Şimdi e, bu açıklanan bir takım değerler var işte yüzde değerleri. E, bu bunlar fazlühücre çalışmalarında kontrollü araştırmalar sırasında ortaya çıkan e, yüzdeler. E, nasıl bu, bulunuyor? Yani bu e, değerler bir kısaca onu anlatabilir misiniz öncelikle? Şimdi korona vakasıyla ilgili e, toplam üç tane fazlühücre çalışma var. İki tanesi ara sonucu açıkladı, bir tanesi bitirdi Brezilya'dakiler. Ama gene onlar da ara sonuç açıkladılar ama bu açıklanan sonuçların hiçbirisi bizimki dahil, Türkiye'deki dahil bir hakem eleştirisinden geçerek bilimsel bir dergide yayınlanmadı. Dolayısıyla ayrıntılı veriler değil bunların hiçbirisi. O nedenle bu veriler üzerinde yorum yaparken aslında dikkatli olmak lazım. Ama bu üç çalışmanın da ortak noktası şu, bu her üç çalışmada aynı doz aşıyla yani 3 mikrogram, 600 SU denilen, standart ünite denilen bir dozda, ve 14 gün doz aralığında yapıldı. Dolayısıyla hani protokol olarak baktığınızda aşağı yukarı eşdeğer protokol özelliğine sahip bu üç çalışmada. Ve etkililik analizi ikinci doz aşıdan 14 gün geçtikten sonra yapıldı. Biz kendi çalışmamızda da aynen bu şekilde yaptık. Biz de biliyorsunuz, biz 24 Aralık'ta Sağlık Bakanlığı'na bir erken analiz sonucu vermiştik. Bakanlık o sonuçları açıkladı. Yaklaşık 1322 tane e, bu koşulu sağlayan yani ikinci dozdan sonra 14 gün veya daha fazla süre geçmiş gönüllüde 29 tane COVID-19 vakası görmüştük. Bunlar semptomatik vakalardı. Bunların 3 tanesi aşı grubunda, 26 tanesi de placebo grubundaydı. Aşı grubundaki 3 kişinin hepsi hastalığı çok hafif geçirirken placebo grubundaki 26 kişiden 6'sı hastaneye yatmayı gerektirecek düzeyde ağır hastalık geçirmiş bir tanesi de yoğun bakıma yatmıştı. Şimdi bundan hareketle tabii bu küçük bir analiz ve biz bu matematiksel hesaplamayla bu durumda aşının %91.25 etkili olduğunu söyledik. Bunun bir de bir güven aralığı var. %95 güven aralığı dediğimiz bir aralık var. İşte alt ucu %77, üst ucu da %97. Yani %77 ile %97 arasında bir etkililiği var diye gösterdik. Ee, Tabii bu, bu erken bir analizdi dediğim gibi. Biz aslında analizimizi 40 hastada yapmayı planlıyorduk. Ama e, işte biraz da aşının Türkiye'de onaylanacağı gerekçesiyle bu şekilde yapıldı. Şimdi Brezilya 3 ayrı sonuç bildirdi. Bu sonuçlardan bir tanesi ağır hastalık yani yoğun bakıma yatışı gerektirecek düzeyde hastalık söz konusu olduğunda aşı %100 koruyucu. Yani aşı olduğunuz zaman İkinci doz aşıdan 14 gün geçtikten sonra yoğun bakıma yatmayı gerektirecek derecede hastalıktan sizi koruyor yüzde %100 olasılıkla. İkinci rakam yüzde %78. Bu gene ciddi hastalık, orta ve ciddi derecede şiddetli hastalıktan sizi koruyor. Hastaneye yatmıyorsunuz %78 olasılıkla aşıyı olduğunuz zaman. Üçüncü olasılık ise işte yüzde %50.3 yanılmıyorsam 50'nin biraz üzerinde bir e, rakam açıkladılar. O rakam da sizi çok hafif hastalıktan veya belirtisiz hastalıktan koruma. Buna e, taşıyıcılık ifadesini biz COVID-19 için pek kullanmıyoruz ama bu şu demek. Yani siz boğazınızda işte virüsü taşıyorsunuz. Sizden PCR testi yapılıyor ve PCR testiniz pozitif çıkıyor. O arada çok hafif işte burnunuz akıyor, belki biraz başınız ağrıyor veya hiçbir şikayetiniz olmadan gidip PCR testi yaptırdıysanız testiniz pozitif çıkıyor. Şimdi böyle bir durumda hastanın e, virüsün e, aşının koruyuculuğu yüzde elli. Tabii bu e, şuna işaret ediyor olabilir. Olabilir diyorum çünkü verilerin ayrıntısını görmedik. Ağır hastalıktan korumakla birlikte aşı virüsü taşımak ve etrafı saçmaktan korumuyor olabilir. Tabi e, tabii bu hani virüsün yayılması açısından önemli bir bulgu ama dediğim gibi bu verileri ayrıntısıyla görmek lazım ama Brezilya sonuçları bize buna işaret ediyor. Bunu görüyoruz. E, şimdi biz analizimizi biz çalışmamızı e, en azından plasebo grubundaki gönüllülerde henüz devam ediyoruz. E, sadece Hekim grubunda plaseboyu kaldırıp onlara aşı verdik ama hekim dışındaki gönüllülerimizde henüz bir şey yapmadık. Dolayısıyla o biraz evvel sözünü ettiğim analizi yaptığımız 1323 kişilik grup şu anda 5000'den fazla oldu ve 29'dan da daha fazla hastamız var bu grubun içerisinde ama henüz 40 olmadık. 40'a ulaşabilirsek şayet o zaman bir ara analiz daha yapacağız. Eğer ulaşamasak da o zaman gene bir ara analiz yapacağız. Daha yüksek bir rakamla 29'dan daha yüksek bir rakamla ara analiz yapacağız ve o zaman etkinliğimizi göreceğiz tekrardan. Şu anda bu durumdayız. Güzel. E, şu geldi aklıma. Bu 14 gün sonrasında ikinci dozdan sonra bakıyorsunuz ama bunun bir üst sınırı, için bir araştırma e, devam ediyor mu herhangi bir yerde dünyada? Yani üst ne, ne, ne zaman e, ne kadar koruyacak bu aşı? Onu evet. tabii ki henüz bilmiyoruz ama Öğrenebilecek miyiz? Evet, şimdi e, tabii e, Batı'da yani Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'deki e, veya Avrupa'da diyelim, hem e, Pfizer-Biontech aşısıyla hem Moderna aşısıyla hem Oxford-AstraZeneca aşısıyla yapılan plasebo kontrollü çalışmalar devam ediyorlar. E, oradaki e, yani gönüllüler izlenmeye devam ediyor. Bu çalışmalar e, iki yıla kadar devam edecek. Bizim çalışmamızda nihai sonlanma noktası bir yıl. Yani biz aşı da almış olsa muhtemelen plaseboları o kadar tabii tutamayacağız. Plasebolar bizdeki farklı e, etik prensipler gereği Sağlık Bakanlığı'nın da bize e, söylediği bu Helsinki Bildirgesi'ne dayanan işte etkili bir aşı varsa plasebo kontrollü çalışma yapamazsınız gerekçesinden hareketle biz de plasebolarımızı açmak zorunda kalacağız. Sağlık Bakanlığı bizim 18-59 yaş grubundaki e, gönüllülerimize aşı yapmaya başladığı anda biz de plaseboyu kaldırıp yapacağız. Dolayısıyla bizim çalışmamızı biraz erken sollandırmış olacağız, en azından plasebo kolunu. Ama gene de biz bu kişileri aşağı olan kişileri bir yıl süreyle takip edeceğiz. Dolayısıyla aşılandığını bildiğimiz kişilerde o bir yıl süre içerisinde hastalık ortaya çıkacak mı çıkmayacak mı ona bakacağız. Ayrıca bir alt grupta bin, bin kişilik bir grupta antikor düzeylerini, nötralizan antikor düzeylerini ve T hücre immunitesi dediğimiz antikor dışındaki bağışıklığı da takip edeceğiz. Dolayısıyla oradan bir bilgimiz olacak tabii ki. Yani ne kadar bu bağışıklık oluyor ve ne kadar süre takip ediliyor. Ee, diğer aşılarda da işte yurt dışındaki aşılarda da onlar plasebo kolunu da devam ettirecekleri için e, oradan da bilgi gelecek. Ama bunun için zamana ihtiyaç var tabii. Şu anda zaman çok az. Yani e, söylediğim koşullara uyan her çalışmada e, ancak az sayıda gönüllü var. O süre uzadıkça yeni bilgiler gelecek. Dolayısıyla aşı ne kadar uzun süre koruyor bilgisi. E, ve tabii yan etkiler uzun vadeli ortaya çıkıyor mu çıkmıyor mu? Onların hepsini o zaman öğreneceğiz. Şu anda henüz erken. Çok güzel. E, Türkiye'de başlayan uygulamada e, iki doz arasında en az 28 gün e, olacak e, sanırım. E, faz 3 araştırmalarında doz arası 14 gündü. E, bu sürenin değişmesinin etkinlik üzerine nasıl bir etkisi ol olacağını tahmin ediyoruz. Etkinlik açısından olumlu bir etkisi olacağını tahmin ediyorum. Yani nihai olarak ne kadar çok antikor üretilecektir diye eğer soruyu yeniden sorarsak, 28 gün aralığında daha fazla antikor üretilecektir. Bu fazlaki çalışmalarda gösterilmiş bir durum. Ayrıca biz daha önceki inaktive aşı deneyimlerimizden de biliyoruz ki doz aralığını uzattığınız zaman bağışıklık şiddetini yani bağışıklığı daha kuvvetli olarak sağlıyorsunuz, daha fazla antikor üretiyorsunuz. Peki o zaman soru şu, niye siz çalışmanızda 14 gün kullandınız da şimdi uygulamada 28 gün yapılıyor? Ee, onun yanıtı şu, e, siz eğer m, 14 gün arayla e, aşıyı uygularsanız tabii immüniteyi daha kısa sürede geliştirmiş oluyorsunuz. Çünkü hatırlayın ikinci dozdan sonra bir 14 gün geçtikten sonra asıl baş, etkinlik başlıyor. Dolayısıyla 0-14 gün, üstüne bir 14 gün daha koyun, 28. günden itibaren e, kısa sürede aşılanmış olanlar bağışıklık kazanıyorlar. E, halbuki bunu 28 gün yaparsanız, 28'in üzerine bir 14 gün daha koyun, o zaman 42 günde aynı bağışıklığı sağlamış oluyorsunuz ama tabii birindeki antikor düzeyi ile direğindeki antikor düzeyi aynı olmuyor. Yani kısa sürede aşılanmış olanlarda antikor düzeyi biraz daha düşük oluyor. Şimdi pandeminin ortasında şiddetli bir pandemi varken, bu e, sizin neyi tercih edeceğinize bağlı. Hani çok sayıda insanı kısa sürede aşılayayım, antikor benim için önemli değil, mümkün olan en kısa sürede bunlar bağışıklık olsun derseniz 0-14 günü seçebilirsiniz. E, ama antikor e, kalıcı olsun, daha uzun süreli olsun, daha yüksek antikor üretilsin derseniz 28 günü seçersiniz. Tabii şeyi de unutmamak lazım, şimdi birinci dozdan sonra gelişen antikor ve bağışıklık oldukça düşük. Yani burada yeterince koruyuculuk elde edemiyoruz. Bizim aşımızda onun ne kadar olduğunu bilmiyoruz ama örneğin işte Pfizer'in aşısında %50 civarında olduğu söyleniyor. Moderna'nın aşısında gene buna bağlı rakamlar var. Yani gerçek bağışıklığı siz ikinci doz aşıyı yapıp bir süre bekledikten sonra sağlıyorsunuz. O nedenle şu anda 28 gün uygulamanın yanlış bir tarafı yok. Yani bu şekilde bağışıklama daha iyi olacaktır. Hele 60 yaş üzerinde 28 yaş uygulaması daha da doğru. Çünkü bu aşının henüz yayınlanmamış 60 yaş üzerindeki faz 2 sonuçları Doz aralığı 0.28 gün aralığında yapılarak yapılmış ve gösterilmiş. O nedenle 0.28 gün hani arada da bir dikkat etmek lazım. Birinci dozdan sonra hala aşılanmış kişilerin hastalığa yakalanma potansiyeli ve riski var. Dolayısıyla kendilerini iyi korumaları lazım ama ikinci doz aşıdan 14 gün sonra bunların büyük çoğunluğunda bağışıklık gelişecektir. Evet şimdi aşı olduğumuzda kendimiz bir oranda korunacağız ama bu virüsü alırsak etrafa yayacak mıyız? Bu konuda ne biliyoruz? O konuda çok fazla bir şey bilmiyorum. Hani Brezilya çalışmasındaki bu etkinliğin yüzde 50 civarında olması hafif hastalıktan korumada e, muhtemelen aşının e, sizi ciddi hastalıktan koruduğu ama virüsü üst solunum yollarınızda alıp etrafa saçmadan korumadığı anlamına geliyor olabilir olabilir diyorum çünkü dediğim gibi bu verilerin henüz yeterli analizi yok e, yayınlanmamışlar ama böyle bir potansiyel tehlike söz konusu ama öte yandan e, New England Journal of Medicine isimli bizim çok prestijli bir dergimiz vardır onun e, da bu işte iki tane Pfizer Amerika'da iki aşı şu anda yapılıyor Moderna aşısı ve Pfizer biontech aşısı mesela o aşılarda bir miktar veri var virüs aynı zamanda hastalığın saçılmasını da engelliyor aşı daha doğrusu hastalığın yayılmasını da engelliyor saçılmasını da engelliyor şeklinde ama bunlar henüz çok öncül veriler çok erken veriler biraz zaman geçmesi lazım bu tür verileri daha ayrıntılı öğrenebilmemiz için şu aşamada ancak söyleyebileceğimiz aşı da olsanız hala ağzınıza maske takmaya devam edin çünkü yani işte antikorlarınız sizi ne kadar koruyacak koruyacağını düşünüyoruz ama siz etrafa virüsü saçabilirsiniz. Gene de virüsü almamaya dikkat etmeniz lazım çünkü az bir olasılık da olsa aşılanmış olmanıza rağmen hala hasta olabilirsiniz. Buradaki önemli nokta bu şu anda. Çok güzel. Ee, son olarak aşı olup olmamak konusunda kafasında soru işaretleri olan dinleyicilerimiz varsa onlara bir öneriniz e, olur mu veya başka eklemek istediğiniz bir şey varsa e, onu da alalım. Ee, yani şu anda e, çok ciddi ve e, ölümcül sonuçları olabilecek bir virüsün yol açtığı bir pandemiyle e, mücadele ediyoruz. E, dünyanın pek çok ülkesinde olduğu gibi Türkiye'de de rakamlar azalmakla birlikte hala işte yaklaşık 10 bine yakın yeni vaka, her günde 150 ile 200 arasında değişen ölüm ile karşı karşıyayız. Hele ciddi bir hastalık, altta yatan bir hastalık söz konusuysa, ileri yaş durumu söz konusuysa, öte yandan sağlıklı bile olsanız bu hastalığın ne şekilde sağlık, her sağlıklı gönüllü de nasıl e, seyredeceğini bizim bilmek mümkün değil. E, şu anda aşı olmak dışında bu hastalıktan etkili korunmanın e, sağlanabileceği başka bir yöntem yok. Yani maske de takabilirsiniz, tabii evinizde kapalı kalabilirsiniz, insanlarla temas edemeyi etmezsiniz. Bunlar e, önemli yöntemler. Ama sonuçta e, işte günün birinde hepimiz işte dışarıya çıkıp birileriyle temas ediyoruz potansiyel olarak virüsle karşılaşma riskimiz var şimdi şu anda e, yurt dışında da Türkiye'de de e, uygulanan aşılar e, En azından kısa sürede de olsa yapılmış çalışmalarda etkili ve şu ana kadarki bilgilerimiz içerisinde de güvenli olduğu gösterilmiş aşılar Dolayısıyla e, çok özel bir e, sebebiniz gerekçeniz yok ise bu aşılarla e, aşılanmak Aşılardan birisiyle aşılanmak, şu anda zaten Türkiye'de gerçi bir tane aşı var ama e, en mantıklı bir yaklaşımmış gibi gözüküyor. E, doğrudan aşı karşılığına sebep olabilecek veya aşı olmamayı e, tavsiye edebile, ede, edebileceğimiz bir durum söz konusu değil. yani Şu andaki bilgilerle herhalde en çok bunu söyleyebiliriz. O tamam. nedenle aşı olmak en akıllıca yöntemmiş gibi gözüküyor. Hocam çok teşekkürler tüm bilgilerinize. Ben teşekkür ederim. Hoşçakalın. hoşça hoşçakalın.